<laughs> Günaydın, günaydın ben Tennyson ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım hepiniz çok ama çok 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 iyisinizdir. Arkadaşlar bugün bakın ve envanterimde de görmüşsünüzdür. Arkadaşlar şu silaha bir bakın ya, çok iyi. Ama büyük babamdan habersiz aldım. Söylemeyin, tamam mı? Arkadaşlar bugün bombayı patlatıyorum. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar Vilgax'ın gemisine gidiyoruz arkadaşlar. Bakın şu karşıda. Üstümüzde de jetpack var zaten. Ha bu arada arkadaşlar hemen e, videoyu asıl böyle olaya girmeden önce rahat biz bizeyken söyleyeyim arkadaşlar. Hemen alt taraftaki abone ol butonuna basıp Ben Tennyson ailesine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar Ee, beğenmeyi de unutmayın videoyu. Çünkü arkadaşlar beğenirseniz inşallah ee, ah benim burada şeyim kalmış. Durun bunu alalım. Arkadaşlar beğenenlerin inşallah istediği her şey olur. Şunu ben bir bineyim. Evet ve arkadaşlar beğenenlerin inşallah ailesinden biri bu koronavirüsünü hiç kapmaz arkadaşlar. Amin, yorumlara amin yazmayı unutmayın. Şimdi dostlarım ee, oha ne kadar çok şey olmuş değil mi arkadaşlar, fark ettiniz mi? Bir map'i dolaşalım mı? Bakın burada arkadaşlar hangi uzaylıyı bulmuştuk ya? Bakar mısınız? Creeper kafası. Burada Çinli bilmem ne ninjaların olduğu yerde arkadaşlar. Şurada ne vardı? Kurt beni bulmuştuk bakın burada. Bakalım, o kuru kafa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuru kafamız var. Bunun içinde de e, yüzen kanadı bulduğumuzu hatırlıyorum arkadaşlar. Bakalım başka. Şöyle bir kontrol edelim. Bakın karşıda da daha neler var neler arkadaşlar. Bir kontrol edelim mi? Evet, bir gezelim arkadaşlar map'i. Bakın şurada uzaylı X'i çağırmıştık. Şurada ne var? Burada bir şeyler var ama daha yüklenmedi map. Ha burası böyle mi? Arkadaşlar bakın burada da Mısır piramitleri var. Aa, şurada da gölge hayalet gelmişti. Aman gölge hayalet demeyin arkadaşlar. Çünkü gölge hayalet Gwen ve büyük babamı öldürdü dostlarım. O bölümleri de izlemediyseniz hemen bence bir izleyin gelin arkadaşlar. Onlar da efsanevi bölümdü ve arkadaşlar e, gölge hayaletle nasıl savaştığımı da bir görün. Bakın arkadaşlar burada da iki tane büyük kule var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın burası buzların olduğu yer. Burada da arkadaşlar normal bir... Aa, İçeride ne var? Neyse hiç bulaşmayacağım arkadaşlar. Evet, asıl olay burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman. Evet dostlarım, ben bir hafif tırstım gibi ve dostlarım şuraya ben bir ineyim. Şuradan bir şöyle hemen şuraya bir inelim arkadaşlar. Oh tamamdır. Arkadaşlar şimdi buradaki gemiye gireceğim ama bu gemi çok korunaklı olduğu için arkadaşlar gölge hayalete dönüşüp sizce içeriye girsem mi ki? Yorumlara bir yazın bakalım. Hadi bakalım, bekliyorum. Gölge hayalete dönüşmeye değer mi buraya girmek arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Git bakalım koyuncuk sen de. Niye gitmedin? Şöyle vurdum. Hadi düş.
Aa, düşmüyor ya. Tamam neyse. Arkadaşlar bunları atalım. Bunu kullanırız belki. Evet dostlarım, bu silahla da çok güzel şeyler yapabiliriz ya. Aslında bununla birlikte uzaylıların hepsini öldürebiliriz arkadaşlar. Bakayım bir şöyle. Oo dostlarım. Güzel güzel ama yok. Yok arkadaşlar, biz uçalım en iyisi. Bir girelim içeriye. Bu aksiyona bir girelim arkadaşlar. Şöyle Vilgax'ın gemisinin içine bir girelim bakalım. Yağmur da yağmaya başladı. Hafiften korkmaya başladım. Oo, bakalım arkadaşlar, şöyle bir kontrol edelim. Aa bakın buraya yağmur yağmıyor. Ha buraya yağıyor. Oha, o kadar büyük ki arkadaşlar. Bölümler değişiyor. Ana arkadaşlar ne var buralarda? Bir gireyim mi şuradan? Ya da durun arkadaşlar, tepesinde duralım şimdilik. Bir şey olur filan. Oha buradan. Aa bakın. Bu ne? Burada herhalde lazerler falan çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bir kontrol edelim şöyle. Hadi Allah düşmeyelim. Ah orada ne var? Arkadaşlar orada bazıları konuşuyor. Bir dakika bir dakika. Şuradaki neymiş? Arkadaşlar arkadaşlar bakın şurada bir havalandırma var. İçeriye girsem mi ki acaba? Arkadaşlar bence girelim ya. İnşallah bir şey olmaz. Elimize de bunu aldık arkadaşlar. Bakalım. Ee, şöyle. Şöyle bir inelim bakalım. Allah! Oha o ne be? Onlar ne öyle? Arkadaşlar ölün bakalım. Ölün bakalım. Hah öldürdük. Bakalım burada ne var başka? Oha oha. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şurada dursun arkadaşlar. Hah çıktık. Mermilerimizi takalım geri. Dostlarım burada bir şey var. Hemen şöyle şurada duralım. Heh, şöyle öldürelim arkadaşlar. Ölün bakalım. Hop öldürdük dostlarım, mermilerimizi tazeleyelim. Ve bakalım burada başka yaratık. Aha orada var. Gel bakalım. Gel bakalım, seni de şöyle bir öldürelim. Burası neymiş böyle? Oo bak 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 burada da var ha. Gördüm arkadaşlar. Gelin bakalım şunları bir öldürelim. Başka kaldı mı? Kalmadı herhalde arkadaşlar. Mermimizi bir kere daha yenileyelim. Umarım yeter sanırım. Yetmezse de artık şunları ben bir atayım zaten. Bunların içi boş arkadaşlar. Şimdi bakalım burada bakalım başka kaçıncı katlar var. Şöyle inelim bir yavaştan. Şu, ooo, o ne be? Allah Allah, hepsi düştü, hepsi düştü, hepsi düştü. Ölün bakalım, ölün bakalım. Arkadaşlar şunlara bakın. Şunları bir öldürelim şöyle. Mermimiz bitti. Şöyle kafalarına da atalım bu boş şeyi. Ve şunları kafalarından bir öldürelim arkadaşlar. Ölü bakalım. Başka kaldı mı? Şunlara da sıkalım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? He? Gel bakalım, seni de bir öldürdüm. Hop tamamdır arkadaşlar, öldürdük. Bunu da atalım. Şimdi şuraya bir girelim.
Bakalım neler varmış neler. Oo, öl bakalım, öl bakalım. Evet, Vilgax'ın gemisinde böyle garip yaratıklar varmış arkadaşlar. Allah Allah Allah, kaç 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 kaç. Mermimiz yeni mi? Yeni. Hemen şunları bir öldürdük arkadaşlar. Tamamdır. Başka geliyor mu arkadan? Gelmiyor. Şöyle hemen mermimizi yenileyelim ve girelim bakalım içeriye bakalım. Şöyle. Kimse yok mu? Bu kadar mıydı? Aa, aa, burada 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 bir tane daha varmış arkadaşlar. Evet. Şöyle gidelim bakalım. Kontrol ede de gidelim arkadaş. Oo, oo, oo. Şöyle ölün bakalım. Gelen var mı arka taraftan? Ah, bir tane. Aa, burası sanırım yatak odaları arkadaşlar. Allah, kaç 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 kaç. Canımızı görüyor musunuz? Canımızı görüyor musunuz? Hemen e, karnımızı doyuralım arkadaşlar. Bir an önce e, kalbimiz dolsun. Şimdi şöyle bir bakalım. Başka var mı? O, burada da varmış. Şunu da bir öldürelim. Arkadaşlar şimdi buraları bir kontrol edelim. Evet dostlarım, buralarda bir şey var mı? Şöyle yok. Sanırım nereye gitti ki bu? VİLGAX şu an karşımıza çıkmıyor arkadaşlar. Allah Allah. VİLGAX buralarda olması gerekmiyor muydu? Yoksa ben mi karıştırdım ya? Bakalım, burada kimse yok. Şuraya bakalım. Buralarda da kimse yok. Allah Allah. Arkadaşlar. Aa, bu ne? Ne burası, neymiş böyle? Garip garip yerler var arkadaşlar. Şuraya bakın. Aa, camları kırdık, camları kırdık. İyi, buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar aslında var ya, buradaki canavarları yok etmişken sanırım kimse de yok. Bir gezelim ya. Buraları bir öğrenelim bence. Şöyle bir kontrol edelim. Ah! Ah! Orada birisiyle konuşuyor. Yoksa o Herobrine mıydı? Arkadaşlar Allah, dur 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 dur, uzaklaşalım. Hemen şöyle. Nereye gideceksek artık biz de, burası nereye böyle bilmiyorum ki. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bu ne, aşağı inebiliyor muyuz? Of of, çok şu an çok strese girdim arkadaşlar. Bir dakika, bir alt katı şurayı kırabiliyor muyuz? Şurayı kırabiliyorsak bir alt kata bir inelim arkadaşlar. Şöyle, aa, burayı kıramayız. Hmm, aslında biz o, nereden gelmiştik ya? Arkadaşlar şöyle hemen hızlıca bir gidelim. Ee, bir kat böyle daire. Hah, şurası sanırım. Bir dakika, buradan aşağı mı iniliyordu? Hayır. Allah Allah. Nereden geldik? Aa, bir dakika, bir dakika. Ee, nereden girdik? Orası havalandırma. Yani havalandırmanın olduğu yerde kat boşlukları da olur arkadaşlar. Bir an önce bir gidelim bakalım. Şöyle. Bu ne? Aa, burası boşluk. Oraya girmeyiz sakın. Burası da aynı.
Allah Allah. Kaybettik mi? Aha, bulduk. Arkadaşlar. Oo, bu ne? Aa, Allah Allah Allah. Dur dur dur. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar onu hallettim. Şimdi aşağıya bir inelim arkadaşlar. Şöyle ufakça bir süzülelim. Bakalım burada ne var? Oo, o ne? Arkadaşlar görüyor musunuz? Aa, mermim yok, mermim yok. Şöyle mermimizi yenileyelim. Şimdi arkadaşlar şunları tek tek vuralım. Ya da gelin be, gelin gelin. Sizden mi korkacağım? Ee, evet, sizden korkacağım. <laughs> Şöyle arkadaşlar çık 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 yukarıya. Heh, şöyle gelin bakalım. Yukarıya çıkamıyorsunuz değil mi? Ölün bakalım. Arkadaşlar ah, mermimiz bitti. Şöyle hemen vuralım bakalım kafalarına. Evet arkadaşlar inelim aşağıya. Burada da daha varlar, daha varlar. Öl bakalım sen de. Şunları da öldürelim. Ah, mermimiz çok çabuk bitiyor ya. Keşke yüz mermili silah alsaydım arkadaşlar. Şunu da öldürdük arkadaşlar. Şimdi aa, orada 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 bakın. Hemen oraya doğru gidelim arkadaşlar. Ah, oo, ben düşüyordum bir ana. Şunları bir öldürelim. Şöyle şu taraftan kaçalım bu sefer arkadaşlar. Akıl oyunları yapalım. Geliyor musun? Geliyorsan sen bir öl bakalım. Şu taraftan gidelim arkadaşlar. Hemen gelin bakalım buraya. Şöyle hepsini bir tek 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 tek, her mermimiz değerli arkadaşlar. Çünkü mermimiz bitmek üzere. Şunları bir bir daha çıkaralım. Hop, bir daha öldürelim şunu. Tamamdır. Ee, oo, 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 şöyle hepsini bir ölün bakalım, ölün bakalım, ölün bakalım. Siz niye bu kadar çoksunuz? Burada neyi kuruyorlar ki acaba arkadaşlar? Çok merak ettim. Şöyle gidelim bakalım. Aa, Gax. Arkadaşlar Gax bizim, aa, Vilgax'a benzeyen uzaylımız. Dostlarım bir dakika. Şimdi şuradan şöyle hadi bakalım. Hop, Allah Allah Allah. Dur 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 dur. Arkadaşlar gel bakalım buraya uzaylı.
Gax şimdi. Oh. Arkadaşlar yeni uzaylımız hayırlı uğurlu olsun. İyi ki girmişiz buraya. Bir an önce çıkalım, daha fazla destek birimleri gelmeden buradan kaçalım arkadaşlar. Şöyle hop. Hemen ne tarafa gidiyoruz? Şu tarafa doğru hızlıca gidelim arkadaşlar. Oo, bugün vallahi çok şanslıyız arkadaşlar. Yeni bir uzaylı bulduk ve e, buradaki Vilgax'ın gemisindeki uzaylıların da e, öldürdük arkadaşlar. İyi oldu bence. Şöyle hemen süzülerek aşağıya doğru inelim ve yeni uzaylımıza merhaba diyelim arkadaşlar. Siz de ekranda çıkan videoları tıklamayı unutmayın ve dostlarım bir sonraki bölümde hangi uzaylıyı bulmamı istersiniz yorumlara yazın. En sevdiğiniz uzaylılarda yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın.